Herkese merhabalar arkadaşlar. Saç bakımı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Melike. Arkadaşlar bugün e, saçımın ön tutamlarına nasıl hafif kıvırcık gibi bir dalga veriyorum demişsiniz. Hatta bir videomda da olması lazımdı. Tel Ali oynuyorum başlıklı videomda mıydı neydi, öyle bir şeydi. E, yapalım. Bir göstereyim. Ama önce saç spreyini bir alalım. Bitmek üzere bu da. Şöyle. Gözümü kapıyorum. Sıktık. Şimdi hemen yanımda tarak var. Tarıyorum. Şu ıslak tutamı alıyorum. Ve bekliyorum. Şöyle hemen toplayayım. Küçük. Tarıyorum. Yanınızda bir peçete gibi bir şey varsa kurutun. Benim makyaj temizleme mendilim bu. Şu an evde olduğum için makyajsızım. Ve unutmayın, on altı yaşındayım. Girmiyor. Arkadaşlar ben sırtıma ufak bir hırka gibi bir şey giyeyim bir dakika. Şunu giyiyorum. Pembe. Şöyle tarayacağız bunu şöyle. Kalem, fırça hiç fark etmez. Öyle bir şeyiniz varsa mutlaka yanınızda bulunsun. Benim şu an kalemim yok da fırçam var. Sarıyoruz saçımızı. Belirli aralıklarla, ben hiç aralık bırakmadan sarıyorum. Hmm, bir dakika. Daha bir sarıp bırakınca bile dalga oluşturuyor. Geliyorum. Arkadaşlar ben şu ikisini kullanacağım. Kalemim yok yanımda. Şunu kaldıralım.
Şöyle ufak bir boşluk bırakıyorum şurada ve o boşluğu da koruyorum. En dipten başlıyorum sarmaya. Saçımın dibinden ucuna kadar sarıyorum. Sarabildiğim yere kadar. Sonra ucunu bırakmadan tutuyorum ama sakın bırakmayın. Bıraktığınız anda kaçıyor çünkü. Şöyle. Sonra diğer dibine şunu takıyoruz. Görüyorsunuz. Bir tanesini yaptık. İsterseniz bunu tüm saçınıza uygulayabilirsiniz. Ben tüm saçıma uygulamayacağım tabii ki. Tüm saçım çünkü bayağı uzun sürer. <laughs> Video asla bitmez. Tüm saçımı aslında uygulayabilirim. Diyeceğim de o kadar kalemim yok yanımda. Olabilir. Uygulasam mı bilemedim. Sizce yapayım mı? Yani kalemden ziyade fırçalarım falan var. Şu var. Şunlar var. Bu kalemleri nereden buldum ya? Heh, bakın burada da kalemlerim var. Flamingolu var. Şunlar var. Hediye gelen. Bunların da ucuna toka takamam gerçi, değil mi? Fonfonları var ya bunların, fiyonkları. Şunları kullanırım mesela. Şunları falan. Bunun içi boş. Ah, burada da bir şeyler varmış. Sa- Bu muydu yani? Şimdi arkadaşlar benim birkaç tane kalem toplamam lazım. Çok az var. Ama bunları da bir kullanayım da gerçi. Tüm saçımı uygulayacağım. Ama saçımı yarıdan bölüyorum. Şöyle videonun altı dakikası gitti görüyorsunuz da.
İnşallah on dört dakikayı aşmam. Şimdi ben biraz sarıp geleyim. Arkadaşlar ben üç tane yaptım. Zaten yatacağız dedim. Bunlar zaten bozulacak sabaha kadar. Diyorum acaba yarın mı yapsam maşayla falan. Ee, bilemedim. Bunları da artık sabah falan açarım. Açımını ayrı bir videoda tabii ki yapacağım. Yani o yönü merak etmeyin. Evet. Bigudilerim var. Bunlar da kıvırcık yapmasa da az çok dalgalandırabiliyor. Ee, evet yani. Dalga da vermese bomboş bırakıyor saçı. <laughs> Bir kere kuru saçta denemiştim birinin saçında. O da tabii ki tutmamıştı. on beş yirmi dakika kadar bekletmiştim. Ama nemli saça uygulayın. Benim saçım şu an yüzde doksan dokuz kuru. yüzde bir oran nemli. Ama kuru bayağı. Hem yarına kadar, e, fırçalardan, kalemlerden ve şu kalemlerden toplarım. Bunlar daha iyi oluyor benim saçıma. Bakın. Yani en azından daha uzun oldukları için. Geliyorum. Evet arkadaşlar. Biri geldi gitti. Şimdi nerede kalmıştık? Ha. Bigudiler, e, ufak ufak diyeyim. Evet, ufak dalga veriyor. Ben sabaha kadar yatmıştım. Bayağı bir dalgalı olmuştu. dört beş saat bekledi en az. Ama sekiz on saat falan da olabilir yani. Şunlar var. Bunlar da kıvır kıvır yapmasa da şöyle ufak aralıklarla yapar diyelim. Pipetler kıvır kıvır yapar. Hatta benim kanalımda videosu olmalı. Ama olmayabilir, bilemeyeceğim. Öyle yani. Başka kıvırcık saç yapma yöntemi şişeyle var. Şişeyle hiç denemedim. Pet şişem şu an yok. Ee, pet şişenin dalga yaptığından emin değilim ama bir de sosis bigudi var. O da yapmaz ki. <laughs> O da yapmaz, yok yani.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben bir de şu önümü sarmak istiyorum. Diğerlerini artık sabah açacağız. Hatta bunu da sabah açayım. Şimdi videonun on dakikası gitti. Geriye kaldı dört dakikamız. Haydi bakalım. Tam on dakika yarım saniye oldu. Siz beni izlerken bunu yapar mıydınız? Merak ediyorum. Şimdi bu tarafa bir tane daha yapıp tarif edeceğim size. Gerçi görmüşsünüzdür. Hemen yapmadan tarif edeyim kısaca. Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir çıkartmam lazım. Bir dakika ya, çözemiyorum. Şöyle bir dakika. Sardım. Aldım bir toka. Sabitledim. Şimdi arkadaşlar nasıl yaptığımı gösteriyorum. Şurada ufak bir tutamla. Tutamımı alıyorum, tamam mı? Kalem sayın bunu. Dipten geldim, başladım sarmaya. Uca geldiğimde uçtan takıyorum bir lastik toka gibi bir şey. Taktım. Sonra geldim, sarmaya başladığım ilk yerinden bir toka taktım ve bıraktım. Hazır. Ama tabii ki çözmedim onu. Orada kaldı bunlar gibi.
<sighs> Daha iyi bence. Bir de perma yöntemi var. altı ay kalıcı perma gibi bir şey işte. Onu da deneyebilirsiniz. Mantıklı o da. Afrika örgüsü var. Çok iyi tutmuyor ama <laughs> ben yaptım. Yani bayağı yapıyorum onu. Bayağı etkili oluyor bence. Çok iyi tutmuyor diyorum ama iyi tutmayanlar oldu birkaç sefer. Evet. Ama süper tutan da oldu tabii. Ve orta şekillerde tutan da oldu. Benim pipet açımı videom yüklü müdür bilmiyorum ama o bayağı iyi tutmuştu. Pipet alıp bir daha yapacağım. Pipetim yetmemişti arkadaşlar. elli tane falan vardı. Yok. yirmi yirmi beş tane vardı en az diyeyim ben. Şimdi arkadaşlar kaldı bir dakika. Hafiften vedalaşmamızı yapalım. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın. Mutlaka videoyu beğenin. Aşağıya perma veya kıvırcık yazın. Kalp atıyorum. Tekrar söylüyorum. Aşağıda yorumlar kısmına perma veya kıvırcık yazın. Kalp atıyorum. Ve de seni seviyorum yazanlara özel bir yanıtım var. Herkese de farklı bu arada. Seni seviyorum yazanlara özel bir yanıtım var. Bunu da tekrar söyleyeyim. Lastikler böyle. Hii, döktüm. Şunları toplayıp videoyu kapatıyorum artık arkadaşlar. Cığım. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorum bırakmayı da unutmayın. İstediğinizi yazabilirsiniz. Seni seviyorum yazanlara özel bir yanıtım var. Ve perma veya kıvırcık yazanlara kalp atıp yanıt veriyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bunların sabah açımını çekeceğim. Abone olun, videoyu beğenin. Bay bay.